Arkadaşlar merhabalar. Ben Yusuf Kılıç. Norveç kuzeyin aşçısı. Bu bir ilk videomuz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu da restoranda aşçı olarak çalışıyorum. Hemen hemen bir yıldır buraya geleli. Tabii ufak tefek zorluklar yaşıyoruz ama burada ilk günden bugüne kadar yanımda çok değerli bir abim var. O da kendisi de aşçı. O da bayağıdır Norveç'te. Ve burası da Hammerfest. Burası da Norveç'in kuzeyi. Serdar abime de çok teşekkür ediyorum. Her zaman bana destek olduğu için. Ve kendisiyle beraber inşallah bu videoları çekeceğiz, size ulaştıracağız. Faydalı bilgiler size inşallah aktaracağız. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bir Serdar abimi bir size göstereyim. Serdar abim bayağıdır Norveç'te. Bir Serdar abi bir 15-20 yıl oldu mu?
2010'dan beri, 2010'dan beri evet.
2010'dan beri Norveç'tesin.
Yani
Bu arada sana çok teşekkür ediyorum. İlk günden bugüne kadar hep bana destek verdin.
Rica ederim.
Bana hem abilik yaptın hem arkadaşlık yaptın. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek.
Seni bir görsünler.
Merhaba arkadaşlar. Ben ve Yusuf arkadaşım bugün şu an saat akşam, yani hemen hemen gece 11 diyebiliriz.
23.
23.00. Size Hammerfest, Kuzey Norveç'in Hammerfest şehrini akşam vaktiyle, akşam gözüyle size göstermek istedik. Normalde bugün biraz hava bulutlu ve yağmurlu olduğu için biraz tabii tam olarak güneş ışınlarını size gösteremiyoruz ama yine de hava aydınlık, çok güzel. Bugün yağmurluydu. Mayıs ayında Hammerfest hava aydınlığı başlar. Yaklaşık Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'un sonuna kadar bu şekilde güneş hiçbir zaman hiçbir şekilde batmaz. Tabi burada güneşin batmamasının bazı zorlukları var. O zorluklar nedir derseniz burada insanlar Yazın hava sürekli aydınlık olduğu için uyumakta biraz zorlanıyorlar. Burası küçük bir kasaba. 12 bin kişilik bir kasaba. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer, Işıklı olan yer doğalgaz rafinerisi.
Işıklı olan yer.
Orası Hammerfest'in hemen hemen şöyle diyebiliriz kalbidir. Yani bütün endüstri, doğalgaz, sanayi, doğal sanayi yağları buradan çıkmaktadır. Avrupa'nın çeşitli yerlerine bunları gönderip satıyorlar. Yani buranın ekonomisi Melköy denilen yerden temin ediliyor ve ciddi bir şekilde de ekonomiye büyük bir katkısı var. Onun haricinde balıkçılık var.
Tabii bir petrol da petrol da bayağı çıkıyor.
Çok büyük bir balık Petrol daha doğrusu biraz güneye doğru gittikçe çıkıyor. Burada genelde doğalgaz ve madeni yağlar çıkıyor.
Doğalgaz.
Ve burada balıkçılık meşhur. Hatta şurada Yusuf arkadaşım gösterirse bu doğalgazı yükleyip herhalde yüklemişler.
Evet.
Gemi de orada bekliyor zaten.
Tanker.
Böyle büyük doğalgaz tankerlerine, gemilerine yüklüyorlar ve bunları Avrupa'ya gönderiyorlar, satıyorlar. Burada dediğim gibi en büyük ekonomiye en büyük katkı doğalgazdır. Onun haricinde balıkçılık var. Balıkçılık da çok büyük bir sektör olmuş durumda. Burada çok büyük balık çiftlikleri var. Laks dediğimiz, efendime söyleyeyim, Türkçesi somon.
Türkçesi somon
Torsk balığı var. Onun da Türkçesi tam olarak onu hatırlamıyorum ismini ama o da çok değerli bir balık. Omega 3 vitamini bakımından çok zengin bir balık.
bakımında.
Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar Yusuf kardeş.
Tamam. Biraz daha şey
Şöyle size
çekin. Bir Hammerfest'i çek.
Hammerfest'i şöyle akşam gözüyle size bir çekeyim.
Daha doğrusu gece şu an 21, 23. Gece şu an 23. Daha kar erimemiş.
Şu an biz Hammerfest'i en iyi gördüğümüz bölgedeyiz.
Daha doğrusu Türkiye'de seyir tepesi derler ya. Burası da Hammerfest'in seyir tepesi. Seyir tepesi.
Evet.
Burası seyir tepesi. Serdar abi, bu setleri niye yapmışlar?
O setleri yapmalarının sebebi kışın burada aşırı derecede kar ve fırtına olduğu için
Fırtına. Evet.
çığ tehlikesini
Önlemek amacıyla.
Önlemek amacıyla bu şeyleri yapmışlar. Dikkat ettiysen bak ileride de var böyle.
Evet. Ha, rampayı falan da kurmuşlar.
Yani şu dağın eteklerinde de koymuşlar.
Rampayı falan da kurmuşlar. Evet. Evet.
Bunların hepsi tamamen çığ tehlikesinden korunmak içindir. Şu zaten dağın eteklerinde de gördüğün gibi evler var, binalar var. Hani oralara zarar gelmesin diye.
Ama dağ manzaraları çok güzel ama.
Zaten şu karşıdaki adalar da, şu dağlar, karşıdaki adalar, ileride Sörö'ya diye bir ada var.
Evet.
Orada da insanlar yaşıyor.
Evet.
Orada tabii nüfus çok az olduğu için yani giden gelen oluyor ama yani fazla bir nüfusu yüksek değil.
Peki
Şurası, şunu göstermek istemiştim. Şurada görmüş olduğunuz kilise çok eski bir kilise. Bunu İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar buraya kadar geliyor ve kiliseyi yakıyorlar.
yakıyorlar değil mi?
Yakıyorlar yani bir tek kiliseyi değil, bütün şehri yakıyorlar. Ondan sonra savaş bittikten sonra Almanlar buradan uzaklaştıktan sonra tekrar buraları inşa ediyorlar.
Yani Almanlar derken Hitler değil mi? Hitler.
Hitler zamanında, evet.
Hmm.
Yani bu şehir komple yakılmış, yıkılmış bir şehirmiş. Tekrar bu şehri tekrar gelmişler, yapmışlar.
Bak şu garip binayı görüyor musun?
Memleketlerine sahip çıkmışlar.
Dağa gömmüşler. O bina ha. O bina bak.
Hı, evet.
O bina dağa gömmüşler ama çok güzel yapmışlar. Çok güzel yapmışlar. Hatta yanında bir tane de su akıyor.
Şurada ileride havaalanı var. Küçük bir havaalanı var. Tabi buradan pek gözükmüyor ama şu
Ama ışığı görünüyor. Bak bu kırmızı ışık havalimanına gidiyor.
ışığın eteklerinde böyle dağın bu tarafında havaalanı var.
Evet. Hmm.
Bir de tabii şu karşınızda gördüğünüz evlerin arka tarafında da bir şehir var.
Gerçi.
Orası da ufak, yani Hammerfest'e bağlı bir yer.
Ama ileride orayı da size göstereceğiz. İleride orayı da çekeceğiz.
Evet, oraya da, evet, aynen.
Norveç'le ilgili bize soru sormak istersen yorumlarımıza yazabilirsiniz.
Şu karşınızda görmüş olduğunuz yerde şehrin merkezi diyebiliriz.
Meydanı, merkezi.
Yani sentrum diye adlandırdığımız meydan.
Evet.
Yani şimdilik Hammerfest'ten size göstereceğimiz şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar. İnsanlar bu saat 23 olmasına rağmen geziyorlar, doğadalar.
Evet.
Arkadaşlar videonun devamı için bize abone olun lütfen. Bize destek olun. Tabii bu videoları özellikle sizin için çekeceğiz. Sizin için göstereceğiz. Destek olursanız çok seviniriz. İlerideki zamanda da Hammerfest'in tam merkezinde caddeleri, sokakları size göstereceğiz. Daha ileride de inşallah çalıştığımız restoranları da size göstereceğiz. Şimdilik bu kadar. Herkese şimdiden hayırlı seyirler.
Hoşça kal.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kal.